Selamlar herkese değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on beş, on altı, on yedi ve on sekiz Mayıs bültenini değerlendireceğiz. Biliyorsunuz lig maçları bulunmuyor. Avrupa Şampiyonlar Ligi ve UEFA Konferans Ligi maçları var. Tabii bizim ligimiz ertelendi. Ha-, hafta için alınmıştı. Ee, bir de Süper Liglerden, Süper Lig'den bazı seçtiğim maçlar var. Ee, bunun dışında biliyorsunuz bültenler. Ona göre de biraz mislilerimizi küçük tutarsak sevinirim değerli dostlar. Şöyle neler yaptık, neler yapmadık ki arkadaşlar, neler yapmadık ki biraz e, bunlardan bahsedip dilerseniz maçlarımıza da geçelim. E, gerçekten güzel, çok güzel bir e, günler geçiriyoruz. Hem YouTube kanalımızda hem katıl gruplarımızda. Şöyle kısaca hatırlayacak olursak, e, on iki Mayıs günü YouTube kanalımızda toplamda dört müsabakaya yer vermiştik. Odense Aalborg e, karşılıklı gol var. Tirol Ried karşılıklı gol var. Lusuan bir ve bir buçuk gol üstü. Lens Reims maçının birini önermiştik. Tamamı başarılı oldu. Hani içinden cımbızlayan alanlar veya tamamını oynayanlar varsa e, her halükarda da kupon geldi. E, on üç Mayıs günü e, toplamda altı müsabakaya yer verdik. Bunun beşi başarılı oldu. E, tek gelmeyen bahsimiz Bayern Münih Schalke'ydi ki uyarılarımı da yaptım. Yani e, maç sonu bire veya bir ve iki buçuk gol üstüne çok oran verilmediği için hani var üst tercihine gidelim dedik. Bayern Münih bolca gol atmasına rağmen Schalke karşılık veremedi. E, bu tercihimiz dışında tüm tercihlerimiz e, başarılı oldu değerli dostlar. Ve on, on bir Mayıs günü katıl gruplarımızda e, iki kupon paylaşmıştık. E, günün e, ana ve ideal kupon olarak her ikisi de başarılı oldu. Juventus Sevilla mücadelesinin sekiz buçuk korner üstüne aldık. Fiorentina Basel maçını yine sekiz buçuk korner üstüne aldık ki e, bu kuponu maç saatinden e, yaklaşık bir, bir buçuk saat öncesi de paylaştık. E, tabii kadroları görünce. Katıl gruplarımızda böyle de bir avantajımız var. E, normal şartlarda kadroları görüp bir taraf bahsi kuponu yapmayı düşünüyorduk. E, kadrolar kafamıza yatmayınca bir korner kuponu verelim dedik. Ki iyi ki de öyle yapmışız. E, o gün Fiorentina gerçekten bizleri şaşırttı. E, bir de gol bahsi kuponu yapmıştık. Fiorentina Basel iki buçuk gol üstü ki Fiorentina'dan bekliyorduk golleri aslında. Hani tercihimiz, kuponumuz gelse de e, Fiorentina değil, goller e, Basel'den geldi. E, Fiorentina'dan hatta bir galibiyet de bekliyorduk açıkçası. West Ham A Z Alkmaar maçında iki buçuk, e, iki üç gol bandında değerlendirdik. E, on bir Mayıs Perşembe günü kuponumuz başarılı oldu. on iki Mayıs günü arkadaşlar şöyle ekranlara da verelim. Ne versek geldi. üç maçtan oluşan bir kuponumuz vardı.
E, günün ideal kuponuydu. Bu başarılı oldu. E, günün arkadaşlar ana kuponuydu. E, Odense Aalborg karşılıklı gol var. Tirol Ried karşılıklı gol var. Aynı zamanda hatırlarsınız YouTube kanalımda da bu maçları sizlere tavsiye etmiştim. Lazio Lecce maçı arkadaşlar. Günün teklerinde müthiş gidiyoruz. Hatta beşte beş yaptık. E, Lazio Lecce maçını ilk yarı bir buçuk gol üstünde değerlendirdik. E, günün teklisi olarak on iki Mayıs e, günü e, katıl gruplarımızda e, ki normal şartlarda alt beklenen bir mücadeleydi. Şöyle Lazio Lecce maçına o kadar güveniyorduk ki e, yüksek misli grubumuzda da iki buçuk gol üstünü iki nokta sıfır altı oranıyla e, yüksek misli olarak tekten önerdik. Zaten günde sadece bir adet yüksek misli kupon paylaşıyoruz. E, şu an dörtte dört gidiyoruz. Tekrar güzel bir seri yakaladık. Şöyle e, bir ilk yarı sıfır buçuk gol üstü veya bir buçuk gol üstünden böyle kuponlar oluşturmuyoruz. Bunları sıkça bahsediyorum katıl gruplarımda da YouTube kanalımda da. Yani size zarar yazar arkadaşlar. Hani üç maçın toplamı bir kırk oran yapacak. E, siz bunu oynayacaksınız. Atıyorum on bin lira attınız. Bir gün geldi, iki gün, üç gün geldi, dört gün geldi. Beşinci gün gelmediğinde ne kar var ne zarar. Hani bu iyi senaryo. Kötü senaryoda üç gün gelip iki gün gelmediğinde de kesinlikle size zarar yazar. Ha paylaşan kişiye kar yazar. Ben dört gün kupon verdim kardeşim geldi. Beşinci gün gelmedi olur ama o gelmeyen beşinci gün sizde ne varsa alıp götürür. Bizde böyle paylaşımlar yok. Günün on iki Mayıs günü günün yurt dışı kuponu, bu da başarılı oldu. Ee, yine üç maçtan oluşan bir kupondu. iki on dokuz gibi de oran aldık. Ee, şöyle geçelim on üç Mayıs gününe. on üç Mayıs günü de e, katıl gruplarımızda ne versek geldi. Yani ne verdiysek geldi. Günün ideal kuponu geldi. E, günün ana kuponu geldi. Günün yurt dışı kuponu geldi. Yüksek misli kuponumuz geldi. Günün tekli e, bahsi geldi. Bochum Augsburg maçı arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk gol üstü. Günün tekli bahsiydi yine. iki otuz dokuz oranıyla. Tek maç iki otuz dokuz oran. Bunu her gün yapıyoruz. Her gün yapıyoruz. Ee, bu başarılı oldu. Ana grup günün tekli bahsiydi. Ekranlara vereceğim. Bunu hemen hemen her gün tekrarlıyoruz. Ee, ve günün yine tek maçtan oluşan yüksek misli kuponu arkadaşlar. bir altmış oranı vardı. Ee, bunu da yüksek misli grubumuzda önerdik. Hani iki maç, üç maçı bir araya getirip de hani sıfır buçuk, bir buçuk gol üstünden bir kırkı kovalayalım. Yok. Ben öyle üç maçtan üç maçta bir kırkı kovalayacağım ama bir maçta bir altmışı buluyorum zaten. Günün yüksek misli kuponu yine başarılı oldu ki dörtte dört full çektik. Katıl gruplarımızda her gün verdiğimiz yüksek misli kuponlarda günün teklileri de başarılı oldu ve aynı gün Wolfsburg Hoffenheim maçını karşılıklı golünün Zenit'inde iki buçuk gol üstüne aldık. Ee, bu da yine başarılı oldu. Günün ana kuponuydu değerli dostlar.
Geçeceğim. Bayağı var ama e, sizlerden de kusura bakmayın. E, bunları da aslında söylemek zorundayım. Bazı günler katıl gruplarımıza canlı tahminlerimiz, kuponlarımız çatır çatır gelirken ben burada anlatmadan geçiyorum. Sizler de bilmiyorsunuz. E, anlatanlara kar kalıyor, bize zarar oluyor. Ben de anlatacağım artık. Dortmund Mönchengladbach maçının bir ve iki buçuk gol üstünü aldık. Granada ilk yarı bir dedik arkadaşlar. Hatta bunu YouTube kanalımda da paylaştım. Ee, YouTube kanalımızda o gün bayağı güzel kazananlar olmuş. Hatta bizlere de güzel yorumlar geldi. Ee, bu da günün ana kuponuydu on üç Mayıs günü için. on üç Mayıs günü vermiş olduğumuz dört kuponumuz vardı. dördü de başarılı oldu. Günün yüksek misli kuponu, günün ana kuponu, günün ideal kuponu tamamı başarılı oldu on üç Mayıs günü içinde. Ee, geçelim on dört Mayıs gününe. on dört Mayıs günü neler yaptık? Hemen şöyle göstereyim. dört kupon paylaştık. dördü de başarılı oldu arkadaşlar. Ee, günün yüksek oran tekli Braga Santa Clara bir ve üç buçuk gol üstü dedik arkadaşlar. Aynı zamanda bunu aynı zamanda hem Instagram kanalımda günün kalesi olarak paylaştım. Hem de ücretsiz katıl gruplarımızda arkadaşlar. Videonun açıklama bölümünde ücretsiz e, Telegram grubu pardon ücretsiz Telegram grubunun linki var. Tıklayarak ücretsiz Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Orada ara ara canlılar, kuponlar paylaşıyoruz. Monza Napoli maçı. Arkadaşlar ev bir buçuk gol üstü dedik. iki doksan iki oranıyla, yani bana bir baba yiğit söyleyin, Napoli'yi karşısına alabilecek bir baba yiğit. Şöyle bir on beş ilk yarı sıfır buçuk gol üstü falan yok. Bizde bu şekil maçlar yok. Napoli'yi karşısına alabilecek bir baba yiğit gösterin arkadaşlar. Evet, Monza'nın iki golünü aldık. Hem de günün ana grubunda ana kuponuydu. Monza'nın iki golü iki doksan iki oranıyla başarılı oldu. Braga Santa Clara maçının bir ve iki buçuk gol üstünü de günün yüksek misli kuponu olarak önerdik. bir kırk iki oranıyla. E, ayın on dördünde yine kuponumuz başarılı oldu. Yüksek misli kuponumuz. Ve günün ana kuponu da Sturm Graz, Klagenfurt bir ve bir buçuk gol üstü. Braga Santa Clara maçı da bir ve iki buçuk gol üstü olarak ana kuponumuzda değerlendirdik. Şöyle de ekranlara verelim. Yani böyle tekli iki on dokuz, üç yirmi çok yakalıyoruz. Çok yakalıyoruz. Hemen hemen her gün yakalıyoruz. Böyle iki maç, üç maçı yan yana getirip de bir kırk, bir elliyi kovalamıyoruz. Az önce de anlattım. Bu şekil size zarar yazar. Geçelim maçlarımıza. Değerli dostlar, lafı da uzatmadan maçlarımıza hemen <laughs> geçelim. on beş Mayıs Pazartesi günüyle başlayalım. E, tabii anlatacaklarımı dinlerseniz de sizlere faydalı bilgiler vermeyi düşünüyorum.
Sampdoria Empoli mücadelesi arkadaşlar. Ben normalde ilk yarıda bu maçın eşitliğin bozulacağını düşünüyorum. Taraflardan burada taraf bahsi bana açıkçası biraz sıkıntılı geldi ama ilk yarı sıfır sıfır bitebilecek bir maç değil bence. İlk yarı bir ve iki çifte şansı olarak değerlendirdim. bir kırk iki oranıyla hani bülten de dar, maç seçmekte de açıkçası biraz zorlanıyoruz. İlk yarı taraflardan biri önde kapatır deyip geçtim. Hatta bunu da kuponuma alacağım on beş Mayıs günü. Leicester City Liverpool mücadelesinde iki buçuk gol üstüne gittim arkadaşlar. Gollü bir maç bekliyorum. Ha bu bir kupon değil ama dileyenler böyle bir kupon oluşturabilir. Bu üç dört gün boyunca bülten dar. Bültende maç yok. Hani boş geçmeyelim, takipçilerimize de şey yapmayalım dedik. Ee, sizlere bu maçları hazırladık. Tabii aklına yatanlar değerlendirebilirler. Geçelim diğer güne, on altı Mayıs gününe geçelim arkadaşlar. Hemen ekranlara da vereyim. on altı Mayıs günü yine iki e, maçtan oluşan bir kupon tavsiyesi demeyeyim de aslında iki maçım var diyeyim. E, tabii sizler bunu e, dilerseniz oynayabilirsiniz. E, Sivas Kasımpaşa, hatta ben bunu katıl gruplarımızda vereceğim. Vereceğim artık gelir gelmez. E, umarım başarılı olur. E, Sivas Kasımpaşa mücadelesi için tercihim karşılıklı gol var. Hatta e, belki biraz abartı olacak ama yani ilk yarıdan bir karşılıklı gol gelir mi diye düşünüyorum. Tabii bu riskli ama iki takımın da gol bulmasını açıkçası olası buluyorum bir kırk dört oranıyla. Geçelim diğer maçımıza. on altı Mayıs günü için İstanbulspor Galatasaray mücadelesi. Ben Galatasaray'ın hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarı deplasmanın golünü aldım. İlk yarı deplasman sıfır buçuk gol üstü dedim. bir otuz oranıyla değerli dostlar. on altı Mayıs günü içinde seçtiğim iki maç bu şekilde. Dediğim gibi bülten biraz dar. Bugünlerde mislilerimizi de küçük tutalım. Tabii bu uyarıları da kendimi yapmak zorunda hissediyorum. on yedi Mayıs gününe geçelim. Tek maç seçtim arkadaşlar. Tek maçta bir tercihim var. Hatta bizim şu katıl gruplarımızda yüksek oranlı tek maçtan tek maçlı tercihler öneriyoruz demiştim yani. Tam da öyle maç. Hatta bunu katıl grubumda günün teklisi olarak önereceğim. on yedi Mayıs günü artık gelir gelmez e, hani buradan söylüyoruz ama çok yüksek mislilerle girmeyin. Ee, Başakşehir Ümraniye mücadelesini ben deplasman bir buçuk gol üstüne alacağım. Hani bülten dar, madem bülten dar, yüksek orana neden gitmeyelim, değil mi? Ben Başakşehir için lig bitti. Yani gerçekten hiçbir amacı, gayesi yok. Ümraniye için amaç gaye devam ediyor. Yani bu takım e, Ümraniye artık sezonun sonuna doğru özellikle de futbolcular kendilerini göstermek isteyecektir ki biz bunu her sene yapıyoruz. Her sene alt sıralardaki takımların sürprizlerine izliyoruz ve bunu katılda e, paylaşıp çatır çatır da kazanıyoruz. Tıpkı üç dört gündür yaptığımız gibi az önce ekranlara verdim. Burada Ümraniye'nin iki golünü bekliyorum. Ee, hani yüksek oran arıyorsam bunu alırım. Ha, yüksek misli oynamam. Düşük misli takiplik, çerezlik yaparım. E, dileyenler değerlendirebilir. üçe yakın da bir oranı var. E, yine aklınıza yatıyorsa e, tekten değerlendirmenizi öneririm küçük misli olarak. Geçelim diğer maçımıza. E, on sekiz Mayıs günü arkadaşlar. E, hemen ekranlara da vereyim. on sekiz Mayıs günü için yine iki mücadelem var. Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi. Ben ilk yarıda Fenerbahçe Trabzon maçının ilk yarısının kısır geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hatta sıfır sıfır veya bir sıfır taraflardan biri önde kapatabilir ama benim açıkçası aklımdaki senaryo sıfır sıfır. İlk goller gelirse de ikinci yarı ekseriyet gelecektir diyorum. En çok gol ikinci yarı atılır seçeneğine gitti. bir seksen bir oranıyla yine aklına yatan dostlarımız e, alıp kuponlarında yer verebilir veya tekli olarak da yine takiplik, çerezlik değerlendirebilirler. Dikkat ediyorsanız bugün misli demiyorum. Normal şartlarda güvendiğim maç olursa güvendiğim maç derim veya bu iki maç alıp bir kupon yapın derim. Bugün diyemiyorum. Bülten dar. E, mislilerimizi ufak tutarak alalım ki ben de o şekilde oynayacağım. Basel Fiorentina diğer mücadelem. Ee, deplasman bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim ki hatta bunu sistem kuponlarına deplasman iki buçuk gol üstünü de önereceğim. Buna da üç gibi bir oran veriyor arkadaşlar. Basel Fiorentina. Şimdi ilk maç Fiorentina'nın evindeydi. E, ha bize avantajlı taraf Fiorentina gibi gelse de aslında avantajlı taraf Basel'di. Çünkü kazanmak zorunda olan ve evinde oynayan bir Fiorentina vardı. Şu an top Basel'de. E, Basel ilk maçta avantajlı skoru elde etti. E, bu maçta korumaya çalışacak ki ben buna Fiorentina'nın izin vermeyeceğini düşünüyorum. Ben idealden deplasman bir buçuk gol üstü olarak önerdim sizlere bir elli altı oranıyla ki bunu tekli oynamak isteyen veya ne bileyim bir sistem kuponu yapan veya daha yüksek orana gitmek isteyenler deplasman iki buçuk gol üstünü de tekten değerlendirebilir. üç veya daha üzeri bir oranı vardı. Tam aklıma gelmiyor ama çok yüksek bir oranı vardı. Deplasman iki buçuk gol üstünün idealden de deplasman bir buçuk gol üstünü alabiliriz on sekiz Mayıs günü için. Evet arkadaşlar, bu üç dört gün bülten dar. Yine boş geçmeyelim. Takipçilerimize burada tercihlerimizi sunalım istedik. Tek maç veya ikişer maçlı tercihlerimi burada sizlere aktardım. Herkese bol şans dilerim değerli dostlar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Lütfen beğenileri unutmayalım. Beğenileri unutmayalım dostlar. Herkese bol şans dilerim.